Metronun içi. Girden. Arkadaşlarım. Evet, Marmaray. Evet, ışığı gördük. Sirkeci. Gel. Bay bay arkadaşlarımıza.
Kıymet Hanım'la bugün gezmelere geldik.
<laughs> Arkadaşım Medine, arkadaşım Filiz. Peki <laughs> Allah razı olsun. Şöyle ışığı gördük arkadaşlar. Çok şükür. Selam aleyküm. Bugün biz Eminönü turundayız. Ee, neydi kız? yirmi dokuz Ekim? İşçi bayramı mıydı? Neydi kız? Vallahi unuttum. Ee? Böyle. Her yer bayrak. Harika. Hey, güzel bayrağım. Al yıldızlı bayrağım. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şahaneliği görüyorsunuz. Aha. Burada da Cumhuriyetimizin şeysi var. Her yer bayrak. Her yer bayrak. Şöyle. Her yer bayrak. Bayrakları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir ustanın işi ettiği arı nasıl canlı böyle. Medine kulaklarına görüyor musun? Kırmızı kırmızı. Ne bu? Yo istavrit. Değil mi usta?
İstavrit. İstavritin kreçe bu.
Hmm.
Yani istavritin yavrusu.
Hem bunun büyükleri de değil mi?
Büyük, büyükleri olur bir, bir iki ay sonra olur.
Yavru ya.
Çekebilir miyim usta seni? Kaçtan beri buradasın?
Ben mi? <laughs> Yediden beri.
Yediden belli. Çok güzel. Akşama şeyin çıkmış yemeğiniz. Aa, maşallah bir sürü çıkmış.
Öyle avcılık öyle kolay değil. Erken kalkacaksın. Beşte kalk.
Tabii. Aynen.
Öyle her baba yiğidin harcı değil öyle.
Ama taze balık yiyeceksin akşama.
Beşte kalkacak da gelecek.
Abi kokmuyor değil mi bu?
Efendim?
Mesela pişirirken de kokmuyor değil mi?
Kalkmaz, kokmaz gülüm.
Taze balık kokmaz.
Bak hele şey.
Hani bazı derelerde falan tutuyorlar da o
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Karadenizliyim. Balığın kolonyasını yapsalar alır kullanırım.
Evet.
Sen balığın yani bayat balık kokar, kötü olur. Taze balığın kokusu güzel olur.
Evet.
Gerçekten ilk defa böyle bir balık gördüm ben böyle.
Ya. Niye? Sen nerelisin sen?
Biz Aksaray'a.
Biz pazardan alıyoruz, yoldan alıyoruz.
Yok, memleket nere?
Aksaray.
Aksaray, Aksaray.
Ya Aksaray'da deniz olmadığı için görmez.
Evet, yok deniz yok. Bizim de göllerimiz var, balık var tabi ama o zaman çocuğuduk, şimdi de yirmi
Ya
Bak tuttu bak bak bak.
yirmi beş sene oldu.
sen ne olur işte.
Aa, maşallah maşallah.
Azaldı yani. Sabah erkenden dört beş altı tane birden çekiyorduk şimdi.
Aynen. Adam dolduruyordu sekiz saat az önce ya, bir saat
Maşallah.
He?
önce. Dolduruyordu şeyleri. Abi o tarafta.
Aa, tuttu vallahi, canlı canlı tuttu.
Köprünün öbür tarafı var ya.
Anladım.
Hiç böyle görmedim.
Şimdi ama kesildi balık. Çok
Böyle arkadaşlar sahildeyiz.
Şu anda kesilir, bir de akşam olur akşam.
Akşama doğru.
Emeklisiniz abi değil mi? Burada değerlendiriyorsunuz.
Ben mi?
Emeksiz o zaman ne yapacak burada?
Ben ben em, ben emek, emekli olmasam da ben yakalıyordum on yaşından beri. Yaş yetmiş. on yaşından beri balık yakalıyorum.
Maşallah.
Öyle.
Aa bak kaç tane.
Aa, maşallah maşallah.
Yani bu balık işi şey işi bu, zevk işi, heves işi.
Aynen.
Yani bunu değil mi? Dediği gibi.
Evet.
Evet.
Yoksa burada kalkıp da saatlerce gelip de burada
Evet.
Kimse gelip uğraşmaz.
herkes uğraşmaz.
Evet.
Uğraşır mı sence?
Yok.
Şu güzelliğin yanında e, balık tutmak çok güzel. Temiz hava, deniz.
Hadi sağ ol.
Öyle. Arkadaşlar bir vapura binecektik ki gösterileri uçun e, şey deniz iptal edilmiş. Evet şöyle. Yapan da yapmış güzelliği. Ama yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şahane. Allah razı olsun komşu. Şöyle. Şahane. Kız Kulesi nerede? Buraya turistlere çalışıyor. Şu abi çok çekmiş şeyi. Balığı. Sonradan tanıştılar ama iyi arkadaş oldular. Kalabalığı görüyorsunuz. Yeni cami. Evet. Evet arkadaşlar. Vapurlarımız iptal olmuş. Bu boğaz turu yapacaktık. Ee, denizde gösteri olduğu için vapurlar iptal olmuş. Özeller gidiyor sadece. Belediyemiz gitmiyor arkadaşlar. Eminönü'ne gezmeye geldik. Filiz. Harika. Arkadaşlar. Yeni cami bu taraf. Tarihi yer.
Ne geliyor?
Allah'ım bu güzelliği. Anam bak hele kız. Kızın saçına.
Bence de kaynar.
Biri çeksin kız resmimizi. Bir de sahile mi gelecek?
Belki bu tarafa geç. Tam da çöpün yanında ne biçim?
Öyle. Saatçiye geldik. Evet. Evet arkadaşlar bugün ee, çok kalabalık görüyorsunuz. Arkadaşlarım <laughs> Medine ile Filiz ekmek parası.
Müsaade eder misin? Teyzem az müsaade eder misin?
Tamam usta. Öyle. Evet, şurada Filiz başörtü alıyor.
Onun renk o şekilde mi? Bakın e, o şekilde sadece o var.
Toptan yeri arkadaşlar.
Aynen. Bir de şurada onun küçüklerinden var. En başta. Onda renk çok.
Medineciğim başörtü aldı.
Aynı.
Hangi rengi?
Arkadaşlar havlu kenarı alıyor arkadaşım. Arkadaşım havlu geliyor.
Alışın ama yani bir iki tane hep aynı olacak ama sıkıntı yok.
Sen burada almıyor musun?
Benim var şekerim. Benim var. on on beş tane tablom var.
Altı tane istiyorsun.
Medine'nin de bir evlenecek oğlu var. Benim de evlenecek oğlum var.
on beş tane falan var ya. Olmayanlar alsın.
Filiz'in de üç tane oğlu var. <laughs> Şöyle arkadaşlar harika.
Almadığım modellerden biri bu. Bak bunu da almamışım.
Evet, tanesi yüz lira.
Kelebek almışım. Kelebek rengim yok. Mavi tamam bak.
Örmenize gerek yok. Aha, çok güzel. Aynı el örgüsü gibi. Makine de yapılıyor.
Bakayım ona. Ama en baştaki mavi gidiyor.
Yoksa hele bir, bir tanesi
Kürkçühanın içiymiş burası Medine.
Hı.
Buradan giriş var mı çıkış yokmuş.
Al.
Evet.
Almadığım modellerin biri bu. Bu rengi almışım, sana başka renk vereyim.
Lira.
altmış liraymış. Kedilere hem takıyorlar ya o herhalde değil mi? <laughs> Harika. Ustanın oğlu mu? Uçları yok, iplik yok. Şöyle. Boncuklar, cıncıklar.
Yoruldu.
Arkadaşım yoruldu.
Gezmekten.
E, ezana gidecek, namaza gidecek yeni camiye. Çocuk buranın sahibi mi?
Değil değil. Değil o demiştir.
Ha. Öyle arkadaşlar.
Şimdi onların kenarlarına göre
Öyle. Boncuk, cıncık.
şey düzeceğim ona göre.
Allah'ım şöyle.
Düz kolye yapacağım. Düzlerinden al bence.
Sen de öyle çek çek sen dur da.
Gel.
Ver şöyle. Sen orada dur. Kıymet Hanım boncuk moncuk alacakmış.
Şunu alacaktım.
Ha.
Dur. Hangisi kız?
Burası boncukçu. Hanımefendi de bu.
Şöyle alayım. Ama ipini nerede bulacağım? Bu şeysini bulamam.
Ya ben sana dediğim gibi kuyumcular da yaptı.
Şundan bir çeyreklik koluma, bir boğazına, gelin kızıma yapmak istiyorum.
Hayırlısıyla oğlunu sözleyecekmiş de inşallah.
İnşallah, inşallah olacak. Olumlu her şeyi. Harika. Kız, kız gençlerin kolunda nasıl güzel duruyor.
Semih annen
Çağırıyor.
Ne yapacaksın sen?
Yapabilsem artık.
Hadi ne oldu? Ben verdim ben sana.
Kapat. Burada da bir tarihi eser amcamız var artık buranın kuruluşu mu neyi öyle. Ah, tarihi eser. Yürü. Öyle. Öyle. Evet. Dükkanlar burada. Baharatçılar burada.
Çek anam çek.
Çek anam, çekeyim anam, çekeyim dur ya. Bir de vapura binseydik. Uh, bayağı doyurucu kız simit şey. Hı hı. Havlular. He he tamam camiyi gördüm hadi. Armine. Tacım. Evet. Evet arkadaşlar.
Namazlarımızı, ibadetlerimizi dergahında makbul eyle. Cümlemizi kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Sen Rahman ve Rahim olansın, bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Bizleri o günde cümlemizi cennetinden müşerref eyle, cemalinle taltif eyle, liqa-i şerifinle mesrur eyle.
Yeni cami Eminönü.
Ya Rabbel Alemin, bildiğimiz bilmediğimiz bütün hayırlara nail eyle.
Kalabalığa bakar mısınız?
Bütün şerlerden, musibet ve belalardan.
Medine. Filiz hani ya? Oh. Tanıyamadım başörtümden. Tamam hadi. Aman. Vallahi tanıyamadım başörtüsünü bari. Filiz'i. <laughs> Eminönü. Arkadaşlar. Şuna bak bu ne kız Medine, kimse kalmamış mı şeyde İstanbul içinde? Aba. Bak hele aman Allah'ım. Galata Kulemiz. He? Çok güzel. Şöyle çeksin ya camimizi şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Ee, şu insana bakar mısınız? Kafam döndü. Kafam döndü. Arkadaşlar. Allah'ım bu ne? Hmm. Gel. Allah. Kalabalığa bakar mısınız? Selamünaleyküm. Filiz arkadaşımla, Medine arkadaşımla gezmeye geldik. <laughs> Bir vapura binelim dedik. Vapurda maalesef şeymiş, e, yasakmış. Şöyle. Çünkü denizde gösteri olacakmış yirmi dokuz Ekim. E, uçun. O yüzden vapurlar e, yasakmış arkadaşlar. Şöyle çok kalabalık. Ay kıyamet günü. Vallahi çok kalabalık arkadaşlar. Karınca e, yani inne aslan yere düşmez. Görüyor musunuz? Ee, bu ne ya? Bu ne? Bu insanlar nereye gidiyor? Arkadaşımla Medine ile Filizciğim de şeye gittiler. Lokum bakmaya gittiler. <laughs> Öyle. Gel gel yer var gel gel. Ama otur oraya otur. Otur. Aa, şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle bizim kızlar da burada. Şöyle. Ee, bu ne inci? Şöyle. Arkadaşlar vapura bindik. Arkadaşlar burada.
Evet. Bayrağımız orada. Al bayrak her yerde dalgalanıyor.
Hala mı yapıyor orada? Bugün size gününüz, hadi sevinir.
Nasıl?
Bugün size gününüz, hadi sevinir.
Niye? Nasıl ne gibi?
Arabalar götürüyor Allah razı olsun.
Nasıl?
Arabalar götürüyor, Allah razı olsun.
<laughs> Aynen.
Değil mi o özel?
Tabii canım o orada o, o, o var ya.
Ev gibi değil mi orası?
Ev gibi. Sonra içinde havuzu, odaları, her şeysi varmış orada.
Ev gibi bak.
Orası zenginler gider. Ev, ne gülüm para değil orada, o para geçmez orada.
Kaç paradır acaba?
Dolar mı?
Ha.
Tabii.
Ve parayı dolara marka çevir gidersin, ne var?
Demez.
Bir haftalığına gider.
Oranın merdivenine bile bilemezsin.
Gideriz inşallah, Allah büyük.
Yok yok gülüm yok. Geç orayı. Aa bayraklara bakar mısın?
Var mı evin barkın?
Var çok şükür.
İyi bari. Adam bari iyi ev bırakmış bari. O da, o da olmasa ne yapacağız? Allah yardım etsin bize inşallah.
Kız bura ne ya kız? Şura? E? He. Allah'ım yarabbim. Aa.
Öyle çekiyorum. Hadi Filiz, Filiz, Filiz eline bir gelsin hadi. Aa, hadi hadi. Aa. Kız Kulesi. Yanından geçtik gittik maalesef göremedik. Böyle. Boğazında. Ya çek ya ya. Şuralar ya kokusu film çektikleri değil mi buraları? Evet abi. Allah'ım.